Merhaba arkadaşlar. E, hatırlarsanız okulda üçüncü ünitemize yani uluslararası ilişkilerde denge stratejisi konusuna geçmiştik. E, bu dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğim. E, bu arada görsellerde Milli Eğitim Bakanlığı'nın tarih kitabını kullanacağım. E, siz de evde kitabınızdan takibini yaparsanız eğer daha rahat olacaktır. E, ilk olarak şark meselesi, bir diğer adıyla Doğu sorunu nedir? Onu hatırlayarak başlayalım. E, şark meselesi tabiri aslında ilk defa bin sekiz yüz on beşte Viyana Kongresi'nde e, gündeme geliyor. E, bu şark meselesi ifadesini kullanan ilk e, kişi de Rus Çarı Alexander'dır. E, şark meselesi aslında Avrupa ile Osmanlı ilişkilerini e, sembolize ediyor. Şark meselesi görünüşte her ne kadar Osmanlı hakimiyeti altında yaşayan Hristiyan toplulukların bu büyük Avrupalı devletler tarafından savunulması politikasıymış gibi gözükse de aslında Osmanlı'nın devasa büyük topraklarının paylaşılması politikasıdır. E, ve Rusya bu politikayı e, Viyana Kongresi'nde gündeme getirmiştir. Şark meselesi totalde üç başlık altında incelenir. E, birinci başlık aslında E, Türklerin Anadolu'ya girmesini engellemeye yönelik bir politikadır. Bu konuda başarılı olmayan Avrupalı devletler ikinci başlıkta Türklerin batıda, Balkanlarda ilerlemesini engellemeye, Avrupa'da ilerlemesini engellemeye çalışır. E, bu konuda da başarılı olamadıklarında e, ikinci Viyana e, kuşatmasına kadar Türklere karşı kendilerini koruma, savunmaya çekilmişlerdir. Daha sonrasında ise artık Türkleri hem Avrupa'dan atmak, daha sonrasında Anadolu'ya sıkıştırıp hatta mevcut Anadolu topraklarında aralarında paylaşma e, politikası şeklinde gündeme gelir. Şimdi e, bu şark meselesi bir kenara, e, bir de Fransız İhtilali gibi Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyecek bir gelişme var. Daha önceki derslerimizde hatırlarsanız konuşmuştuk. Fransız İhtilali'nden eşitlik, özgürlük, adalet, hak, hukuk, milliyetçilik gibi kavramlar ortaya çıkmıştı. E, bu kavramlar e, günümüz modern dünyasının aslında kavramları ama o dönem Osmanlı'sı için çok sakıncalı e, fikirler bunlar. E, özellikle de Osmanlı çok uluslu bir imparatorluk ve e, bu çok uluslu imparatorluktan ortaya çıkan milliyetçilik akımı, Fransız İhtilali'nden ortaya çıkan milliyetçilik akımı çok uluslu bir imparatorluk olan Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecini hızlandıracak. Artı eşitlik, özgürlük, adalet, hak, hukuk gibi kavramlar monarşiyle yönetilen Osmanlı Devleti için yine olumsuz sonuçlar doğuracak. Ve bir de laiklik kavramı da yine teokrasiyle yönetilen Osmanlı'yı olumsuz etkileyecek. İşte Osmanlı Devleti bu Fransız İhtilali'nden çıkan fikir akımlarından e, olumsuz etkilenmemek için ya da bu olumsuzlukları en aza indirebilmek için bir takım demokratikleşme çabalarına girişecek. Nedir bu demokratikleşme çabaları diye bakarsak ilk olarak karşımıza Senedi İttifak çıkıyor. Şimdi Senedi İttifak'ı anlayabilmek için yine biraz geri saracağız. Size anlatmış olduğum bir konuyu hatırlamamız gerekiyor.
Osmanlı tarihinde Yeniçeri Ocağı'na alternatif bir ordu kurmayı e, başarabilen ilk padişahımız üçüncü Selim'di. Ve üçüncü Selim'in kurmuş olduğu ordunun adı Nizam-ı Cedid Ocağı'ydı. E, ve yine bu ocağın ihtiyaçlarını giderebilmek e, için de İrad-ı Cedid Hazinesi adında bir hazine kurmuştu hatırlarsanız. Ama üçüncü Selim'in kurmuş olduğu bu e, Nizam-ı Cedid Ocağı, Yeniçerileri, İrad-ı Cedid Hazinesi de halkı rahatsız etmişti. Ve halk Yeniçeri gücünü birleştirerek Kabakçı Mustafa İsyanı diye bir isyan gerçekleştirerek üçüncü Selim'i tahttan indirmişlerdi. Ee, o dönem Rusçuk Ayanı, bu arada ayan toprak ağası demektir ve toprak ağalığının olduğu yerlerde artık devletin merkezi otoritesi iyice zayıflamış demektir. İşte Rusçuk Ayanı yani toprak ağası Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a gelerek e, ikinci Mahmut'u tahta çıkarmıştı. E, ve ikinci Mahmut'u tahta çıkaran Alemdar Mustafa Paşa e, ikinci Mahmut'la ayanlar arasında Senedi İttifak Sözleşmesi dediğimiz bu sözleşmenin imzalanmasını sağlamıştı. Şimdi yirminci yüzyıla işte yaklaştığımızda Osmanlı Devleti artık iyice zayıflamış durumda. Ülkede bir otorite boşluğu var. Bu durum ülkenin çeşitli yerlerinde işte toprak ağası dediğimiz ayanların ortaya çıkmasına ve bunların güç kazanmasına yol açmış durumda. Merkezi otoriteyi kimse dinlemiyor ve kendi başlarına hareket ediyorlar. Bu duruma son vermek için de İkinci Mahmut ayanları kendisine bağlayabilmek için Senedi İttifakı imzalayacak. Nedir Senedi İttifakı'nın içeriği diye baktığımızda ayanlar padişaha, sadrazama, devletin kanunlarına, kurallarına bağlı kalacaklar ve halka haksızlık yapmayacaklar. Hatta halka haksızlık yapanları devlete bildirerek bu durumun önlenmesi konusunda devlete yardımcı olacaklar. Ee, yine Senedi İttifak Sözleşmesi'ne göre ayanlar vergi ve asker toplamada devlete yardımcı olacaklar. Yapılan yeniliklerde ve devletin e, eyaletlerden asker toplamasında devlete yardımcı olacaklar. Ve padişaha karşı bir isyan çıkarsa ayanlar İstanbul'a yardım gönderecekler. Padişah aşırı vergi koyamayacak ve eşit adaletli vergi toplayacak. E, ayanlar devletin kanunlarına uygun olarak kendi bölgelerinde hazine gelirlerini toplayacaklar diye maddeleri var. Şimdi bu Senedi İttifak Sözleşmesi bir yanıyla olumlu. Neden? Çünkü bu ayan dediğimiz toprak ağalarını devlete bağlıyor. Ama bir yanıyla da olumsuz sonuçları var. Çünkü e, padişah bu toprak ağalarıyla görüşerek onlara bir resmiyet, hukukiyet kazandırmış. E, bu da devletin bir yanıyla da aslında merkezi otoritesini zayıflatmıştır. Şimdi bu Senedi İttifak Sözleşmesi'nden sonra bir diğer demokratikleşme çabamız bizim Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesidir. Tanzimat Fermanı'nın bir diğer adı da Gülhane Hattı Hümayunu'dur ve Padişah Abdülmecit döneminde e, hazırlanarak ilan edilmiş bir fermandır.
Eee Bu fermanın hazırlanmasında dönemin Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa'nın oldukça büyük etkisi var. Çünkü Mustafa Reşit Paşa İngiltere'de uzun yıllar eğitim görmüş bir devlet adamı ve Osmanlı Devleti'ni kurtaracak olan tek düşüncenin modernleşmek, çağdaşlaşmak olduğunu inanıyor. Padişah da bu konuda ikna ederek Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesini sağlıyor. Peki Tanzimat Fermanı'nın içeriği nedir, maddeleri nelerdir diye baktığımızda bir. Müslüman ve Hristiyan bütün halkın ırz, namus, can, mal güvenliği devletin güvencesi altında olacaktır deniliyor. E, bu madde ile din ve mezhep ayrımı gözetmeksizin, yani Müslüman, Hristiyan ayrımı yapmaksızın Osmanlı topraklarında yaşayan bütün halka eşitlik e, sağlanmış ve devlet bunu güvence altına almıştır. İkinci madde, herkes kanun önünde eşit sayılacaktır maddesi. E, bu hüküm ile de tüm Osmanlı vatandaşları arasında eşitliğin sağlanması istenmiş. Bu da Osmanlıcılık fikrinin e, ortaya çıkmasını sağlamıştır. Şimdi bir hemen hatırlayalım. Osmanlı Devleti ümmetçi bir devletti. Yani Müslümanları üstün tutuyordu. Gayrimüslimlere ikinci sınıf vatandaş muamelesi çekiyordu. E, bunu nereden anlıyorduk? Bir kere Müslümanlardan öşür adında onda bir adı oranında bir vergi alırken gayrimüslimlerden onda iki oranında haraç ve aynı zamanda gayrimüslimler askere gitmedikleri için de cizye adında bir ek vergi daha alıyordu. Ama şimdi herkes kanun önünde eşit olacak. Yani Müslim gayrimüslim ayrımı yapılmayacak. Şimdi Müslim gayrimüslim ayrımı yapılmayacağına göre üçüncü madde e, askerlik işleri düzene konulacak ve askere alma ve terhis işlemleri e, sağlam esaslara bağlanacak. Yani gayrimüslimler cizye vergisi ödemeyecekler. Onlar da aynen Müslümanlar gibi artık askere gitmek durumunda kalacaklar. Burada hemen bir parantez açarak şunu belirteyim. Bu madde gayrimüslimlerin hoşuna gitmiyor. Çünkü gayrimüslimler eskiden cizye vergisini ödeyerek askerlikten muaf oluyorlardı. Ve bu askere gitmedikleri süre içerisinde de ticaret yapıyorlarsa ticaret, tarım yapıyorlarsa tarım yaparak ekonomilerini güçlendiriyorlardı. Bir de o dönem askerlik öyle günümüzdeki gibi kısa süreli de değil. Askere giden bir kişi dört yıl, hatta savaş koşulları devam ediyorsa daha uzun süre bile askerlik görevini devam ettiriyordu. Bu da ekonomik anlamda halkın sıkıntılar yaşamasına zemin hazırlıyordu. Ama Tanzimat Fermanı şimdi bunu sadece Müslümanlar değil gayrimüslimler de yaşayacak şekilde getirdi ve gayrimüslimler de askerlik görevi zorunlu hale getirilecek. Bir başka madde, mahkemeler açık olarak yapılacak ve hiç kimse haksız yere idam edilmeyecek maddesidir bu. Bu da Osmanlı artık Avrupa hukuk kurallarının geçerli olmaya başladığının bir göstergesi. Rüşvet ve iltimas kaldırılacaktır diye bir maddesi var e, Tanzimat Fermanı'nın. Bu da halkın devlete olan, yöneticileri olan güveninin artmasını sağlayacak. Ve son maddede de başta padişah olmak üzere herkesin Tanzimat Fermanı'nın maddelerine e, uyması kuralı getiriliyor arkadaşlar. E, şimdi Tanzimat Fermanı'nı ilan ettik. Peki Tanzimat Fermanı'nı ilan etmekteki iç amacımız neydi diye baktığımızda, Malum Fransız ihtilalinden çıkan işte bu milliyetçilik başta olmak üzere fikir akımları topraklarımızda yayılmaya başladı. E, bu fikirlerin yayılmaya başlamasıyla birlikte Osmanlı tebaası, Osmanlı halkı, işte Rumlar, işte Bulgarlar, Sırplar Osmanlı'ya karşı ayaklanıp kendi bağımsız devletlerini kurma çabasına giriştiler. İşte Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı'nı ilan ederek Müslim ve gayrimüslimi eşitlemiş. Bu yolla da e, ayaklanmaları engellemeye çalışmış, devletin dağılmasını önlemeye çalışmıştır. E, dış amacı nedir peki Tanzimat Fermanı ilan edilmesindeki dış amaç nedir diye baktığımızda e, modernleşerek, çağdaşlaşarak Avrupa'ya bir mesaj vermeye çalışmıştır. Bakın ben Tanzimat Fermanı ile Müslüman ile gayrimüslim halkımı eşitledim. O yüzden bu durumu bahane edip benim iç işlerime karışmayın, bana müdahale etmeyin diye başta Rusya olmak üzere Avrupalı devletlere aslında bir mesaj vermeye çalışmıştır. Ama bu Tanzimat Fermanı'nın ilanı bile yeterli olmayacak. Rusya'nın Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemeyecek. Çünkü Rusya zaten en büyük hayali sıcak denizlere inmek ve bu sıcak denizlere inmek için sürekli Osmanlı Devleti'ni taciz etmeye başlıyor ve diyor ki senin Tanzimat Fermanı ile verdiğin e, haklar bana göre çok yetersiz, bu hakların arttırılması lazım. Ee, Osmanlı Devleti de e, Rusya'nın bu isteğine benim iç işlerime müdahale etme, vermiş olduğum haklar beni ilgilendirir şeklinde bir red cevabı veriyor. Bu arada zaten Rusya o dönem Osmanlı Devleti'ni hasta adam olarak nitelendiriliyor, nitelendiriyor ve bu zayıf durumda olan Osmanlı topraklarının paylaşılması gerektiğine inanıyor. Ee, Avrupalı devletleri sürekli kendi tarafına çekmeye çalışıyor ama Avrupalı devletler Osmanlı'nın toprak bütünlüğünden yanalar. Neden? Çünkü Rusya gibi güçlü bir devlet eğer Osmanlı üzerinden sıcak denizlere inecek olursa e, Osmanlı e, zayıflar ama Rusya çok güçlenmiş olur. Bütün dengeler alt üst olur. E, Avrupalı devletler bu nedenle de Rusya'nın sıcak denizlere inmesini istemiyorlar. Şimdi e, İstanbul'a bir Rus elçisi gelecek. Mençikov adında birisi bu ve bu Rus elçisi protokol kurallarına uymayarak, devlet adamlarına baskı yaparak Osmanlı'nın Rusya'nın isteklerini kabul etmesini sağlamaya çalışacak. E, aynı zamanda Rusya kutsal yerleri bahane ederek Osmanlı iç işlerine karışmaya çalışacak. Ne demektir kutsal yerler sorunu? Onu da bir hemen açalım. Kudüs biliyorsunuz üç din içinde kutsal bir şehirdir. Hem Yahudiler hem Hristiyanlar hem de Müslümanlar için. Ve bu bahsetmiş olduğum dönemde Kudüs Osmanlı toprağı. Ee, Osmanlı Devleti'nin çok güçlü olduğu dönemlerde Kudüs'te müthiş bir aslında barış ve huzur ortamı var. Fakat Osmanlı zayıflamaya başladıkça e, Rusya Kudüs'teki Ortodoksların, Fransa ise Kudüs'teki Katoliklerin e, koruyuculuğunu üstlenmeye çalışıyor. Ve sürekli bu Ortodoksları ve Katolikleri Osmanlı'ya karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. E, fakat Fransız ihtilalinden sonra Fransa biraz daha kendi iç politikasına yönelecek ve Katoli-, Katolikler biraz savunmasız kalacaklar. E, buradaki Ortodoksların etkinliği Rusya sayesinde daha da artacak. E, bu sırada Rusya'da, şey pardon Kudüs'te kutsal kabul edilen e, ve işte bu Hazreti İsa'nın doğduğu yer olarak nitelendirilen Beytüllahim'de Ee, bir gümüş yıldız var bir kilisede. Bu gümüş yıldız çalınacak. Ortodokslar Katolikleri, Katolikler de Ortodoksları suçlayacak. Sokak çatışmaları başlayacak. Hatta Osmanlı işte burada yeni bir gümüş yap, yıldız yaptırarak e, onu yerine koymayı istese de buradaki sorunlar bir türlü çözümlenemeyecek. İşte buradaki çatışmaların e, Rusya'nın işine yaradığını görüyoruz ve Rusya bu kutsal yerler, e, özellikle de Kudüs'ü e, bahane ederek Osmanlı iç işlerine karışmaya çalışacak. Bu gibi sebeplerle Osmanlı-Rus ilişkileri iyice gerginleşecek. Tabii bu gerginlik giderek şiddetlenince bir savaşı kaçınılmaz hale getirecek. Yapılacak olan savaşın adı Kırım Savaşı'dır. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı arasında üç yıl sürecek olan bir savaş bu. Ee, savaş başladığında Osmanlı Devleti hiçbir şekilde Avrupalı devletlerden yardım alamıyor. Denge politikasını izleyemiyor. Tabii e, güçsüz olan Osmanlı Rusya karşısında tutunamayınca Rusya e, Osmanlı topraklarına iyice sokuluyor. Hatta Sinop baskını dediğimiz bir olayla da Osmanlı donanmasını dördüncü ve son kez yakıyor. Ee, Osmanlı bu Sinop baskınından sonra Rusya karşısında artık pes edecek noktaya geldiğinde Avrupalı devletler bu durumdan tedirgin oluyorlar. Çünkü Rusya'nın bölgede çok fazla güçlenmesini istemiyorlar. Kimdir bu Avrupalı devletler? İngiltere, Fransa, Avusturya, e, Piemonte. Bu arada Piemonte İtalya'nın henüz siyasi birliğini sağlamadan önceki adıdır. Ve Prusya. Prusya da Almanya'nın siyasi birliğini sağlamadan önceki adıdır. Bir kez daha sayıyorum. İngiltere, Fransa, Piemonte, Avusturya ve Prusya Osmanlı Devleti'ne Rusya karşısında yardım etmeye karar veriyorlar. Ama bir şartla. Osmanlı'ya diyorlar ki biz sana Rusya karşısında destek veririz ama senin de demokratikleşmen gerekiyor. Tanzimat Fermanı'nda vermiş olduğun haklardan daha fazla haklar ve imtiyazlar vermen gerekiyor diye Osmanlı Devleti'nden ıslahat fermanının ilan edilmesini istiyorlar. Şimdi e, biz Tanzimat Fermanı ile zaten Müslümanlarla gayrimüslimleri büyük ölçüde eşitlemiştik. Gayrimüslimlere hukuki anlamda, sosyal, siyasi alanda bir takım haklar vermiştik. Ama bu bahsetmiş olduğum Avrupalı devletler bu hakları yeterli bulmadıkları için Osmanlı Devleti'nin biraz daha haklar vermesini isteyecekler ve dediğim gibi ıslahat fermanı ilan edilecek. Peki ıslahat fermanının içeriği nedir diye baktığımızda, şimdi bu tanzimatla başlayan aslında demokratikleşme sürecinin devamıdır. Ee, ve ıslahat fermanının maddelerine baktığımızda arkadaşlar din ve mezhep özgürlüğü sağlanacak, okul, kilise, hastane gibi gayrimüslimlere ait binalar tamir edilecek veya yeniden inşa edilecek. Ee, onun dışında Hristiyan ve Musevilere karşı küçük düşürücü sözler, işte gevur gibi, kafir gibi, ecnebi gibi küçük düşürücü ifadeler kullanılmayacak. Ee, aynı zamanda Hristiyan ve Musevi devlet de, Museviler devlet memuru olabilecek ve çeşitli okullarda Yine e, görev alabilecekler veya okumak için e, o okullara girebilecekler. E, işkence, dayak, angarya kaldırılacak. E, vergiler herkesin gelirine göre toplanacak ve askerlik için gayrimüslimlere nakdi bedel hakkı getirilebilecek. Hocam bu ne demek e, nakdi bedel hakkı? Şimdi biraz önce Tanzimat Fermanı'nı anlatırken dedim ki artık gayrimüslimler de askerlik yapmak zorunda. Ama bu durum gayrimüslimlerin hoşuna gitmemişti. Şimdi ıslahat fermanı ile bu gayrimüslimlerin hoşuna gitmeyen maddeyi değiştirdik. İsteyen gayrimüslim parasını vererek, bedelini ödeyerek askerlikten muaf e, tutulabilecek. Peki Müslümanlar bu hakka sahip mi? Tabii ki hayır. Müslüman gene gidip askerlik görevini icra edecek. Bu arada mah- mahkemeler açık yapılacak. Herkes kendi dinine göre yemin edecek. Bir de e, gayrimüslimler de devlet memuru olabilecekler maddesi var bu ıslahat fermanında. Şimdi Tanzimat Fermanı ilan ettik. Rusya bunu yeterli bulmadı. Bunu yeterli bulmadığı için bunu bahane ederek bize savaş açtı. E, yapılan savaş Kırım Savaşı sırasında Sinop baskınında donanmamızı yaktı. Donanmamız yakılınca biz Rusya'nın söylediği her türlü şartı kabul edecek duruma gelince Avrupalı devletler bize yardım etmek istediler ama yardım etmeden önce bir şartları vardı. Islahat Fermanı ilan edilmesi. Osmanlı Devleti Islahat Fermanı ilan edince bu Avrupalı devletler yardımımıza gelecekler. E tabi bu devletler e, işte İngiltere gibi, Fransa gibi, Avusturya gibi çok güçlü devletler. Bu devletler karşısında Rusya yenilecek Kırım Savaşı'nda ve yenilen Rusya ile Osmanlı Devleti arasında Paris Anlaşması dediğimiz bir anlaşma imzalandı. Evet, peki nedir bu Paris Anlaşması'nın maddeleri diye bakacak olursak eğer, birinci madde Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacak ve Avrupa devletler hukukundan faydalanabilecek maddesi. E, bu madde Osmanlı Devleti'ni Avrupa diplomasisinde daha aktif olarak yer almasına imkan sağlamış. Aslında olumlu bir madde, herhangi bir olumsuz tarafı yok. E, ancak ikinci madde Osmanlı Devleti toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altında olacaktır maddesi. E, Bu madde aslında Osmanlı Devleti için müthiş rencide edici bir madde. Çünkü bu maddeyle Osmanlı Devleti topraklarını kendi gücüyle koruyamayacak kadar aciz ve e, zayıf durumda olduğunu göstermiş. Başka devletlerin, Avrupalı devletlerin koruması altına girerek de güçsüzlüğünü kanıtlamıştır. Bir diğer madde, Karadeniz'de ne Osmanlı Devleti ne de Rusya tersane ve donanma bulunduramayacak. Yani Karadeniz tarafsız olacakmış. E, şimdi normalde savaşı Avrupalı devletlerin desteğiyle biz kazandık Kırım Savaşı'nı. Ama bu maddeye baktığımızda savaşı kaybeden Rusya ile eşit duruma düşürülmüşüz. Bu da Osmanlı Devleti'nin savaşı kazandığı halde sanki mağlup bir devletmiş gibi, yenilmiş bir devletmiş gibi muamele gördüğünün göstergesidir.
Tabii Avrupalı devletlerin bu maddeyi koymaktaki temel amacı Rusya'nın Karadeniz'e, oradan da Akdeniz'e inmesini engellemek. Yani geleneksel politikaların, hani o Rusya'nın sıcak denizlere inme politikasını bir süre daha geciktirmektir. Bu yüzden de bu maddeyi koyarak aslında kendi çıkarlarını korumuş oldular. Bir diğer madde, savaş sırasında işgal edilen topraklar karşılıklı olarak iade edilecekmiş. Yani Osmanlı Devleti işgal ettiği toprağı Rusya'ya, Rusya da işgal ettiği toprağı Osmanlı'ya iade edecek. Şimdi savaşı Avrupalı devletlerin desteğiyle biz kazanmıştık biraz önce de söylediğim gibi. Normalde bu maddenin şöyle olması gerekiyordu. Osmanlı işgal ettiği toprağı elinde tutar fakat Rusya işgal ettiği topraktan çekilmek durumundadır diye. Ama bu maddenin işte işgal edilen topraklar karşılıklı olarak iade edilecektir şeklinde konulması yine Osmanlı Devleti'nin savaşı kazandığı halde sanki kaybetmiş bir devlet muamelesi gördüğünün göstergesidir. E, Boğazların statüsü bir başka maddemiz. Boğazların statüsü bin sekiz yüz kırk birde toplanmış olan Londra Konferansı'ndaki gibi olacak. Hatırlarsanız Londra Boğazlar Sözleşmesi'nde Boğazlar Osmanlı Devleti'ne aittir. Yabancı savaş gemileri geçemez. Bütün dünya devletlerinde ticaret gemilerine açıktır diye söylemiştik daha öncesinde. Ee, ve bir başka maddemiz Eflak ve Boğdan'a özerklik verilecek. Ee, Eflak Boğdan Osmanlı toprağı. Savaşı kazandığımız halde bize ait olan bir toprağa özerklik vermek de yine Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmiş gibi değerlendirilmesine yol açan bir maddedir. Ve son madde Islahat Fermanı Paris Anlaşması'na bir madde olarak eklenecek deniliyor. Şimdi Islahat Fermanı Osmanlı Devleti'nin bir iç tüzüğü. Kendi gayrimüslim halkına veya vatandaşlarına tanımış olduğu hakları içeren bir belge. Bizim bir iç yazışmamızı, bir iç tüzüğümüzü alıp da Paris Anlaşması gibi uluslararası bir anlaşmaya dahil etmemiz, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışması için zemin yarattığımız anlamına gelir. Zaten Avrupalı devletlerin temel hedefi de bu. Ee, Islahat Fermanı Paris Anlaşması'na eklettirerek e, özgürce iç işlerimize karışma ve gayrimüslimleri, azınlıkları bahane ederek de politikamızı yönlendirme hakkı elde etmiş olacaklar. Şimdi buradan da bir bütün olarak anlıyoruz ki aslında her ne kadar Osmanlı Devleti savaşı kazanmış gibi gözükse de bu kazanım Avrupalı devletlerin desteğiyle olduğu için Avrupalı devletler imzalanan Paris Anlaşması'nda hep kendi çıkarlarını ön plana çıkarmışlar ve daha çok Rusya'nın güneye inmesini engellemeye yönelik maddeler koymuşlardır. Ve yine e, imzalanan anlaşma maddeleri Osmanlı Devleti'nin artık kendi topraklarını kendi başına koruyamadığının da bir göstergesi olmuştur. Bu arada önemli e, küçük bir bilgiyi araya sıkıştırmak istiyorum. Kırım Savaşı sırasında Osmanlı ekonomisi ciddi anlamda artık e, sıkıntı yaşıyor. Hazine tam takır kuru bakır, işte cephede savaşan asker var, askerin ihtiyaçlarını karşılayamıyoruz. E, Birikmiş memur maaşları var, bunları ödeyemiyoruz. E, Bunun üzerine Osmanlı Devleti bütün iç borçlanma yollarının da tümünü tükettiği için İlk defa tarihinde dış borç almak zorunda kalacak. E, savaş devam ederken bin sekiz yüz elli dört yılında gidip İngiltere'nin kapısını çalacağız ve İngiltere'den ilk dış borcumuzu alacağız. E, ama ne yazık ki alınan bu dış borç e, akıllıca değerlendirilmeyecek. E, borcun bir kısmıyla memur maaşları ödenecek, bir kısmıyla e, cephede savaşan askerlerin ihtiyaçları giderilecek. Ama geriye kalan büyük kısmıyla e, saraylar yaptırılmaya başlanacak ki o son dönem yapılan işte Çırağan, Beylerbeyi, Dolmabahçe Sarayı gibi saraylar e, Avrupa'dan alınan borç paralarla yapılmış olan saraylar olacak. E, tabii hazıra daha dayanmayacak. Bu alınmış olan borç para çabuk bittiği için yeniden borç para, yeniden borç para alınacak. Ve Osmanlı bir süre sonra öyle bir noktaya gelecek ki değil bu borç paraların ana kısmını, borçların faizini bile ödeyemez hale düşecek. Bunun üzerine Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne verdikleri borçları tahsil edebilmek için Duyunu Umumiye İdaresi, yani Türkçesi Dış Borçlar İdaresi'ni kuracaklar Osmanlı topraklarında ve böylece Osmanlı'nın ekonomik bağımsızlığı tamamen kaybedilmiş olacak. Bunu daha sonraki derslerimizde size ayrıntılı olarak anlatacağım. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.